O adamı getirmem lazım.
Evet, yanımızda Suriyeli bir çocuk var. Adı Abdurrahman. Şu anda vücudunda siyah lekeler çıkıyor. شوي بابا حمد عبد الرحمن دقة بس. Acilen sağlık tedavisinin yapılması gerekiyor. Annesi çocuğun bu durumunu şu anda çok muzdarip durumdalar. ABDURRAHMAN ايش قد صار له هيك؟ لو سمحت.
صار عمره سنة وشهرين.
سنة شهرين بهالوضع. طيب أحد شيء دواء؟
عم بعالجه بأظن.
نعم.
عم بعالجه بأظن.
عم بيعالجوه. مين عم يصير هالعلاجات؟
في بروفيسور عم بيعالج.
بروفيسور. طيب في شيء تقدم ولا؟
لا لا، هيك ما أعطاني أي علاج.
لسه ما أكلي. طيب المرض هو شو عارفه؟
هاي الشام الكبرى.
نعم.
الشام العملاقة يقولوا الشام الكبرى.
شام الكبرى. طيب عبد الرحمن شو بابا؟ Evet, Abdurrahman'ın çok acilen sağlık tedavisine ihtiyacı var. Durum şu anda bu şekilde, vücudu bu durumda. Şu baba تعال. Şimdilik aileye bir profesör doktorun baktığı söyleniyor ama lakin tedaviyle ilgili herhangi bir sonuç alınamamış. Bebeğimizin durumu şu anda vücudunda şu tür kitleler mevcut ve bu kitlelerle yaşamak zorunda kalıyor. Acilen bir tedavi yöntemiyle çocuğun sağlığına kavuşması gerekiyor.
عبد الرحمن.
Vücuttaki kitleler de bu şekilde. Anne bize bir etkinlikteyken bizden rica etti. Sesimiz olur musunuz dediler. Ve biz de yetkililerin bu sesi duyması için onlardan rica ediyoruz. Kimin katkısı olursa yine bir bebeğin hayatı söz konusu ve bu bebeğin hayatıyla ilgili aile biraz endişeli.
يضل حك حاله لحتى يطالع الدم.
Anne diyor ki kaşıyor, kaşırken de kanayana kadar kaşıyor. Yani çocuk çok rahat değil. Bebeğin durumu bu.